Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Birinci modelimiz için gerekli olan bandana biraz büyük bir bandana. Zaten bandanaların zannediyorum iki çeşidi var. Büyük ve orta boy. Orta boyu fiyonk yapmak için göstereceğim. Bununla da zaten fiyonklu bandanayı göstereceğim. Bandanayı normal bir şekilde katlıyoruz. Saçımın arkasından geçiriyorum. Bunu isterseniz tepeden, yani tam ortadan, isterseniz yandan yapabilirsiniz. Saçınızı bağlayıp yapabilirsiniz. Saçlarınızın tam arasından geçirip yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Ben daha rahat görün diye enseden şu anda geçirdim. Biraz yandan yapacağım. Sıkı bir şekilde buradan bir düğüm attım. Bunun iki yöntemi var. Şimdi eğer bandananız çok uzunsa, yani büyük bir bandanaysa şimdiki yöntemi uygulayabilirsiniz. Şöyle eğeyim biraz. Direkt düğüm atıyorum. Ve uçlarını bandananın çeviriyorum. Bu arada arkadan taktuk sesleri geliyor olabilir. Ben onun için sesli çekim yapmayı düşünmüyordum. Çünkü inşaat başladı maalesef yanımızda. Az önce sesleri gelmediği için sesli çekeyim dedim. Bilseydim dublajlı yapardım. Şimdi geriye doğru katlıyorum ve tel toka geçiriyorum. Biraz düzgün olması için kenarlarını katlıyorum. Tam bir Minnie Mouse oldu. <laughs> Bu aralar Minnie Mouse taktım galiba. Eğer bandananız bu kadar büyük değilse, şimdi onu göstereyim. Bandanayı tamamen çözdüm. Çünkü düğümü karıştırabilirsiniz diye. Şimdi de bu kez önlerden biraz bırakayım. Tepeden yapalım. Düğümü attım ve şimdi bunu da aynı şekilde geriye katlayıp toka takıyorum.
Yine katladım, yaptım. Asıl bu Minnie Mouse oldu tam ortada olduğu için. Bu bitti. Şimdi size bandana ile fiyonk nasıl yapılır onu göstereceğim.
Evet. Allah'ım acele edeceğim diye saçımı başımı yoluyorum. Şimdi bunun için masamıza dönüyoruz. Gürültü yeterli değilmiş gibi <laughs> kapıcı ve birileri kapının önünde toplaşmış bulunmaktalar. Şimdi bandanayı önce şurası ortası, ekrana tam sığdıramadım. Yani şöyle bandananın tam ortası. Köşelerini içeriye doğru katlıyorum. Bakın şöyle. Ay, bunu göstermem için yukarı çekmem lazım. Çekiyorum.
Daha iyi gibi. Şimdi ne yaptım? Bunları katladım böyle. Diğer kenarlarını da ortaya doğru katlıyorum. Fiyongumun nasıl olsun istiyorsam, büyüklüğü ne kadar olsun istiyorsam ona göre katlıyorum. Sonra şöyle bir çeviriyorum. Bakın kendi etraflarında çeviriyorum. Bunu ters çeviriyorum. Ortadan bağlayacağım. Sıkacağım. Sonra da şekil vereceğim. Şimdi burası üst tarafı. İsterseniz bu tarafını kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu tarafını kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi görelim.
Bunu böyle kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu böyle nerede kullanacağım diyebilirsiniz. Çok sevimli olmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. <laughs> Ama tabii ki bunu at kuyruğu veya dediğim gibi topuzunuzun arkasına takarsanız çok şeker olacaktır. Bunu nasıl yapabiliriz? En kolay. Tokayla tutturabilirsiniz, tel tokayla. Ben şöyle kancalı lastiklerden arasından geçiriyorum, düğümün arasından. Ve böylece takılmaya hazır bir fiyongum oluyor. Ben saçımı hemen bağlayacağım. Başka bir lastikle bağlayacağım çünkü riske atmak istemiyorum. Onu 50 saat bağladım bağlamadım. Hemen bitti. Şimdi bunu isterseniz bu şekilde dik bir şekilde kullanabilirsiniz. Böylece önden yine Minnie Mouse gibi görünebilirsiniz. <laughs> Yatırarak kullanmak daha doğal ve klasik alışıldık diyelim. Şimdi arkamı dönüyorum.
Birazcık kafamı kaldırıyorum. Ben göremiyorum. Umarım net çıkıyordur.
Video hoşunuza gittiyse lütfen videonun altına yorumlarınızı bırakın ve videoyu beğenin. Beni facebook.com/nelervarnelerden takip edebilirsiniz. Blog adresim www.sebibebi.com. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın.